Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle 7. sınıf konularıyla alakalı soru çözümü yapacağız. Birinci sorumuzla başlayalım. Birinci ve ikinci şekillerde 3x3'lük eş karelerin içine yazılan işlemlerde aşağıda verilen kurallar uygulanmaktadır. Birinci şekildeki kareler içinde yazılı olan üslü ifadelerden sonucu negatif olanların bulundukları kareler kırmızıya boyanacaktır. Arkadaşlar birinci şekilde başlayalım. Ne diyor burada? Sonucu negatif olanlar kırmızıya boyanacaktır. Şimdi eksi 2'nin karesi. Arkadaşlar parantez olmadığı için 2'nin karesini alıyoruz. 4 yapar, başına eksi koyuyoruz. Burası negatif yaptı. Demek ki burası kırmızıya boyanacak. İkincisiyle devam edelim. Eksi 5 üzeri 0. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. 5 üzeri 0 da 1'dir. Başında eksi olduğundan sonuç eksi 1 gelir. O zaman burası da kırmızıya boyanacak. Devam edelim. Parantez içerisinde 3 var, eksi 3 var. Bunun karesini istiyor. Üssü çift sayı olduğu için pozitif olarak çıkar. Artı 9 olur. O zaman burayı boyamıyoruz. Burası beyaz olarak kalıyor. Devam edelim arkadaşlar. Eksi 7'nin sıfırıncı kuvveti. Eksi 7'nin sıfırıncı kuvveti diğer bütün sayıların olduğu gibi 1'dir. O zaman bu da pozitif olur. Demek ki burası da kırmızıya boyanmıyor. Buraya beyaz diyoruz. Eksi 4'ün karesi. Parantez içerisinde olmadığı için sadece 4'ün karesini alıyoruz. Buradan eksi 16 geliyor. O halde burası kırmızıya boyanır. Eksi 1 üzeri 15. Arkadaşlar eksi 1'in tek kuvveti olduğu için negatif olarak çıkar ve sonucumuz eksi olur. O halde burası da kırmızıya boyanıyor. Eksi 10'un karesi. 10'un karesini alırız. 100 yapar. Daha sonra başına eksi ekleriz. Negatif olur. O zaman burası kırmızıya boyandı. Eksi 1 üzeri 18. Üssü çift olduğu için sonucumuz artı 1 olur. O halde burası boyanmıyor. Yani beyaz olarak kalıyor. 0'ın 7. kuvveti 0'dır. 0 ne pozitif ne de negatif bir sayı olduğundan burayı boyamıyoruz. Burası beyaz olarak kalıyor. Şimdi devam edelim, okuyalım. İkinci şekildeki kareler içinde yazılı olan işlemlerden sonucu pozitif olanların bulundukları kareler sarıya boyanacaktır. Bu sefer çıkan sonuçlar pozitif olacak ve pozitifleri sarıya boyayacağız. Birincisinden başlayalım arkadaşlar. Eksi 3, eksi 3'ün karesi. Ne demek bu? Eksi 3'ü aynen yazıyorum. 3'ün karesini alıyorum. 9. Arada eksi var. Eksi 9. Toplarsak eksi 12 yapar. Negatif olduğu için burası beyaz olarak kalır arkadaşlar.
Daha sonra eksi 5'in karesi. 5'in karesini alıyorum. 25. Başında eksi var. Eksi 25 yazdım. Daha sonra parantez eksi 5'in karesini alıyorum. Burası da artı 25 yapar. Toplarsak 0. 0 ne negatif ne de pozitif bir sayıdır. O yüzden burası da beyaz olarak kalır arkadaşlar. Daha sonra eksi 2'nin küpünü alacağız. Eksi 2'nin küpü 3 tek bir sayı olduğundan sonuç eksi çıkar. 2'nin küpü de 8'dir. Eksi 8. Daha sonra eksi eksi 2'nin küpü. 2'nin küpünü alırım. 8 yapar. Başında eksi var. Eksi 8. Buradaki eksi ile eksi artı olur. Artı 8. Bunların toplamı da 0 olur. Burası da beyaz yapıyor arkadaşlar. Devam ediyorum. 9 üzeri 0. 1 yapar. Eksi 1 yaptı. 3'ün karesi 9. 9'dan 1 çıkarsa 8 kalır. 8 pozitif bir sayı olduğundan burası sarıya boyanıyor. Daha sonra eksi 1 üzeri 10. Burası artı 1 yapar. Eksi eksi 1 üzeri 7. Eksi 1 olarak çıkar. Eksi ile eksi artı yapar. Artı 1 artı 1 daha artı 2 yapar. O halde burası da pozitiftir ve sarıya boyanır. Daha sonra eksi 1 üzeri 15 eksi 1 yapar. Bölü eksi 1'in 20. kuvveti artı 1 yapar. Eksi ile artının bölümü her zaman eksidir. Bu yüzden burayı boyamıyoruz. Burası beyaz olarak kalıyor. Devam edelim arkadaşlar. 3 üzeri 4 81. Eksi 2 üzeri 5 32. Çıkartırsam pozitif bir sayı çıkar. O yüzden burayı da sarıya boyuyorum. 5'in küpü 125 bölü eksi 5'in karesi eksi 25 yapar. Buradan sonucumuz eksi 5 gelir. O halde burası da boyanmıyor. Beyaz olarak kalıyor. Daha sonra eksi 10'un karesi var. Parantez içerisinde olduğu için burası 100 yapar. 100 çarpı eksi 1 üzeri 30. Burası da artı 1 yapar. Çarpımı 100 gelir. 100 pozitif bir sayı olduğundan sonucumuz pozitif geldiği için sarıya boyuyoruz. Şimdi buradaki işlemlerimizi bir silelim ve sorumuza devam edelim. Sorunun devamında arkadaşlar bizden bu iki kareyi, eş kareyi üst üste koymamızı istiyor. Sonra da üst üste eğer kırmızı ve beyaz geliyorsa kırmızı olarak kalır. Ama kırmızı ve sarı olarak geliyorsa kırmızı ile sarının birleşiminin turuncu olduğunu söylüyor. O halde kırmızı ve sarı gelenlere turuncu yazıyoruz. Bakalım şimdi arkadaşlar. Burada kırmızı ve beyaz üst üste gelir. O halde birinci kutu kırmızı olacak. Bu gitti. Diğerleri kalıyor. Daha sonra ikinciye bakıyorum. Burada da kırmızıyla beyaz birleşiyor. O halde yine kırmızı olacak. A şıkkı da gider.
Burada C ve D kaldı. Üçüncü kutu zaten beyaz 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 oluyor. İkinci satıra geçelim. Beyazla sarı birleşirse arkadaşlar sonuç sarı olur. O halde D şıkkı da elenir. Cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Bu da güzel bir soru. Ankara-Kırşehir Karayolu'nda düzenlenen bisiklet turu yarışmasına katılan sporculara yarış hakkında bilgi verilmiştir. Verilen bilgilere göre yarışın 5. kilometresi ile 8. kilometresi arasında eşit aralıklarla 14 adet su içme standı kurulmuştur. Şimdi arkadaşlar 5 ile 8 arasına 14 adet su içme standı koyulmuş. 14 adet su içme standı koyuluyorsa 14 çizgi koyuluyor demektir. O halde bizim 15 tane aralığımız vardır. 5 ile 8'in arasında hangi sayılar var? 6, 7 ve 8. Yani burada 3 tane aralığa 2 tane sayı geliyor. O halde 15'i 3'e bölersem 5 gelir. Demek ki her sayı arasında 5 birim varmış. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Burası 6 oluyor arkadaşlar. Sonra devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Burası da 7 oluyor. Şimdi İbrahim'in, Şükrü'nün ve Nuray'ın bulunduğu sayıları bulalım. İbrahim'i bulmak istersem önce. İbrahim 5 tama kadar gelmiş. O halde 5 tam yazıyorum. İbrahim 5 parça tam gidiyor. Daha sonra 5 tam gittikten sonra 1, 2, 3, 4, 5 parçadan 4 tane ilerliyor. Yani 5 tam 4 bölü 5 yazıyorum. Bu burada kalsın. Şükrü'ye bakalım şimdi. Şükrü ise 6 tama kadar geliyor. 6 tamdan sonra 1, 2, 3, 4. Burada da 4 adım gidiyor. 6 tam 4 bölü 5 yazıyorum. Şimdi Nuray'a bakalım arkadaşlar. Nuray ise 7 tama kadar geliyor. Daha sonra 1, 2 adım gidiyor. Yani 7 tam 2 bölü 5 yazıyorum. Şimdi bunları benim bileşik kesre çevirmem lazım. Bileşik kesre çevirirken tam kısımla paydayı çarpıyorduk. Sonra da payı ekliyorduk. 5 çarpı 5 25, 4 daha 29 bölü 5 yapar. A şıkkı gitti. Daha sonra 5 çarpı 6 30, 4 daha 34 bölü 5 yapar. C şıkkı da gitti.
Daha sonra Nuray'a bakarsak 7 çarpı 5 35, 2 daha 37 bölü 5 yapar. D şıkkı da gitti. Cevabımız B şıkkı. Üçüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Yeterince büyük 3 özdeş kaptaki sıvı yükseklikleri aşağıda verilmiştir. Kaplarımız özdeşmiş arkadaşlar. Birinci kabın yüksekliği 2 desimetre. Buranın tamamı 2'ymiş arkadaşlar. Ve birinci kapta tüm sıvılar toplanıyormuş. Yani 2 ve 3'tekileri de alıp 1'e ekliyormuşuz. O halde bütün sıvıları bulmak için hepsini toplamam gerekiyor. 1 bölü 2 artı 2 bölü 3 artı 3 bölü 4. Bunları toplarsam hepsini 12'de eşitleyebilirim. Burayı 3 ile çarparım, burayı 4 ile çarparım, burayı da 6 ile çarparım. Buradan 6 bölü 12 artı 8 bölü 12 artı 9 bölü 12 olur. Artık paydalarımız eşit olduğu için ortak paydada yazıyorum. 6 artı 8 artı 9. Buradan da 9 ile 8'i toplarsam 17, 6'yı da toplarsam 23 bölü 12 geliyor. Farz edelim ki sıvılar buraya kadar geldi. Bunların tamamı 23 bölü 12 oluyormuş. Bana kalan boş kısmın yüksekliğini soruyor. O halde 2'den 23 bölü 12'yi çıkartırsam boş kısmı bulurum arkadaşlar. 2 eksi 23 bölü 12. 2'nin altında 1 var. Bunu 12 ile genişletiyorum. 24 bölü 12 eksi 23 bölü 12'den cevabım 1 bölü 12 bulunur. Evet, dördüncü soruya geçelim artık. Aşağıdaki işlem tablosunda A, B ve C birer rasyonel sayıdır. Arkadaşlar burada önce A'yı, B'yi ve C'yi bulacağız. Sonra da bizden istediği işlemi yapacağız. A'yı bulmak için bakın A ile eksi 5 bölü 6'yı toplamış ve cevabı eksi 1 bölü 3 bulmuş. A artı eksi 5 bölü 6 eşittir eksi 1 bölü 3. Burada A'yı yalnız bırakmam gerekiyor. Bunu karşıya atarım. A eşittir eksi 1 bölü 3. Buradaki eksi 5 bölü 6 karşıya artı olarak geçer. Artı 5 bölü 6 olur.
Şimdi bunları toplamak istiyorum arkadaşlar. Burayı 2 ile genişletirim. Eksi 2 bölü 6 artı 5 bölü 6. Artık paydalarım ortak. Tek paydada yazıyorum. Yukarıyı toplarsam 5 eksi 2'den 3 yapar. 3 bölü 6'yı sadeleştirdiğimizde A eşittir 1 bölü 2 bulunur. A'yı bulduk. Buraya yazıyorum. Daha sonra B'yi bulalım arkadaşlar. B'yi bulmak için de eksi 5 bölü 6'dan B'yi çıkarttığımda sonuç eksi 1 bölü 6 geliyormuş. O halde eksi 5 bölü 6 eksi B eşittir eksi 1 bölü 6 yazıyorum. Bakın arkadaşlar burada da ne yaparım? B'nin yalnız kalmasını istiyorum. Eksi B eşittir eksi 1 bölü 6. Bunu karşıya atıyorum. Artı olarak geçiyor. Artı 5 bölü 6 olur. Buradan paydalarımız ortak olduğu için üstleri çıkartıyorum. 5'ten 1 çıkar. 4 kalır. Eksi b eşittir 4 bölü 6 ise b eşittir eksi 4 bölü 6'dan her tarafı 2'ye bölersem eksi 2 bölü 3 bulunur. O halde b yerine de eksi 2 bölü 3 yazdım. Evet, artık son olarak benim C'yi bulmam gerekiyor arkadaşlar. Bakın C'yi bulmak için de verilen işlem bölme işlemi. Eksi 1 bölü 3'ü eksi 1 bölü 6'ya bölmemizi istiyor. Bakalım bölelim şimdi. Eksi 1 bölü 3 bölü eksi 1 bölü 6. Arkadaşlar bölme yapılırken birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Eksi 6 bölü 1 oluyor. Daha sonra payları kendi arasında, paydaları kendi arasında çarpıyorum. Eksi 1 ile eksi 6'yı çarparsam 6 yapar. Bölü 3'ten cevabım 2 geliyor. Yani C eşittir 2 bulunur. A'yı, B'yi ve C'yi buldum arkadaşlar. Şimdi sıra bana verilen işlemi yapmakta. Bana verilen işlemde A artı B'yi topla diyor. Sonra üzerine C artı 1 yaz diyor arkadaşlar. A ve B'yi toplayalım. 1 bölü 2 artı eksi 2 bölü 3. Bakın 3 ve 2 var. Paydalarımız farklı. Burayı 2 ile, burayı 3 ile genişletiyorum.
3 bölü 6 eksi 4 bölü 6'dan cevabım eksi 1 bölü 6 bulunur. Bitmedi. Şimdi bunun üssü olarak c artı 1 yazmam lazım. C 2 idi. 2'ye 1 eklersem 3 yapar. Eksi 1 bölü 6'nın küpü demek. Eksi 1 bölü 6'yı 3 defa çarp demek. Buradan da sonucumuz eksi 1 bölü 216 bulunur arkadaşlar. Devam edelim. Beşinci sorumuzda aşağıdaki bazı şekiller ve bu şekillerin ifade ettiği işlemler verilmiştir. Ne diyor arkadaşlar sorumuzda? Kare içine yazılan ifadenin karesi alınır demek. Tamam, buradaki sayının karesini alacağız. Bu işarette ise üçgensel bölgelerin içine yazılan ifadeleri birbiriyle çarp demek. Yani bu iki sayıyı birbiriyle çarpacağım. Yuvarlak içine alınan yerde ise içindeki ifadeleri toplayın demek. O zaman bulduğum sonuçları ise toplamam gerekiyor. Kare ile başlayalım. 2 bölü 5'in karesini alıyorum. Buradan 4 bölü 25 bulunur. Şimdi bu iki sayıyı çarpmam gerekiyor. Eksi 1 bölü 2 ile 4 bölü 5'i çarparsam sonuç eksi 4 bölü 10 bulunur arkadaşlar. Şimdi benim bu iki sayıyı toplamam gerekiyor. Bu arada eksi 4 bölü 10'u sadeleştirirsem eksi 2 bölü 5 gelir. Şimdi toplayalım arkadaşlar. 4 bölü 25 artı eksi 2 bölü 5. 5'i 5 ile çarpmam gerekiyor. Buradan 4 bölü 25 eksi 10 bölü 25'ten cevabım eksi 6 bölü 25 bulunur. Yani cevabımız D şıkkı. Devam edelim 6. sorumuzla. Evet, burada da mantık sorusu var. Öğretmen Hasan Bey öğrencilerine yukarıdaki işlem sorusunu sorup kutulara 4 işlem sembollerinden toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işaretlerinin her birini birer kez kullanarak sonucu doğru bulmalarını istiyor. Öğrencilerinden Metin aşağıdaki çözümü yapıyor ve sonucu 21 buluyormuş. Bakalım ne yapıyor Metin? 16 ile 8'i toplamış. Sonra sonucu 2 bulmuş. Pardon, 24 bulmuş. Daha sonra 24'ü 2'ye bölmüş. Çünkü sırada 2 var ona göre. 12 geliyor sonuç. Sonra eksi 5 olduğu için 12'den 5 çıkarmış. Sonucu 7 bulmuş. En sonunda 3 ile çarpmasını istediği için 7 çarpı 3'ten 21 bulmuş.
Ama arkadaşlar burada Metin'in göz ardı ettiği bir durum var. Artı, bölme, eksi, çarpma işaretleri. Bakın burada öncelik olanlar bölme ve çarpmadır. Bölme ve çarpma yapmadan toplama ya da çıkarma yapamaz arkadaşlar. O yüzden tabii ki Metin'in bu sonucu hatalıdır. Metin'e yanlış diyoruz. İkinciye bakalım. Çözümü yapan diğer bir öğrenci Faruk ise önce bölme yapmış, 8'i 2'ye bölmüş 4 bulmuş. Sonra çarpma yapmış, 5 ile 3'ü çarpmış, 15 bulmuş. Şimdi yerlerine koyuyor. 16 artı 4 eksi 15. Buradan da 20 eksi 15'ten sonuç 5 bulunur. Faruk doğru yapmış arkadaşlar. Şimdi bakalım burada bize ne soruyor? Öğretmen Hasan Bey öğrencilerin sonuçlarını kontrol ettiğine göre öğrencilerinden en az biri sonucu hatalı bulmuştur. Bu doğru arkadaşlar. Sonuçta Metin sonucu hatalı buluyor. Faruk'un bulduğu sonuç yanlıştır. Bu soru yanlış. Çünkü Faruk doğru buluyor. Sorunun doğru cevabı bir çift sayıdır. Bakalım sonucun cevabı 5 geldi arkadaşlar. O halde bu da yanlış. Cevabımız D şıkkı. 8. soruyla devam ediyoruz. Bir bilgisayar programında klavye ile 3 sayı giriliyor. 3 tam sayı. Ve program aşağıdaki adımları gerçekleştiriyormuş. Birinci adımda en küçük iki tam sayıyı topluyor. İkinci adımda toplanan sonuç ile kalan diğer tam sayıyı çarpıyor ve sonucu ekrana yazıyor. İşte bu bilgisayar programına klavye ile girilen 3 tam sayı sonucunda ekranda eksi 36 sayısı görünüyormuş. Buna göre klavye ile girilen bu 3 tam sayının toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Güzel bir soru arkadaşlar bu da. Burada düşünmemiz gereken ikinci adımda iki tane sayıyı çarpıyor. Yani son adımda aslında iki tane sayıyı çarpıyor. Demek ki buradaki eksi 36 iki tane sayının çarpımı demek. Şimdi arkadaşlar iki sayının çarpımının negatif olması için birinin eksi, birinin artı olması gerekiyor. O zaman sonucumuz eksi çıkar. Şimdi biz en küçük iki tam sayıyı topladığımıza göre bizim eksi olan sayımız en küçük sayımız, artı olan sayımız da kalan sayımız olacak. O halde ben bunu nasıl ayırabilirim arkadaşlar? Eksi 1'e 36 diye ayırabilirim. O halde benim pozitif sayım bu olacak, negatif iki sayım da bu olacak. Ben bunları toplarsam eksi 1 artı 36'dan sonucum 35 gelebilir. D şıkkı gitti. Daha sonra eksi 36'yı ben eksi 6'ya artı 6 diye de ayırabilirim. Çünkü eksi 6 ile artı 6'nın çarpımı eksi 36 yapar. Ben bunları toplarsam bunların sonucu 0 da olabilir. O zaman bu da gitti.
Eksi 36'yı başka nasıl ayırabilirim arkadaşlar? Eksi 4'e artı 9'un çarpımı olarak da ayırabilirim. Ama bu sayıları da toplarsam ne geliyor? Artı 5 geliyor. Hiçbir şekilde 15 elde edemem arkadaşlar. O yüzden cevabımız C şıkkı olur. 9. sorumuzla devam edelim. Bize 3 tane sayı vermiş. Bu sayıların çarpma işlemine göre tersi olan sayıların toplamı kaçtır diyor. 1 bölü 3'ün çarpma işlemine göre tersi 3'tür. 5'in çarpma işlemine göre tersi 1 bölü 5'tir. Buradaki tam sayılı kesrimizi yani 2 tam 1 bölü 4'ümüzü önce bileşik kesre çeviriyoruz. 4 çarpı 2 8, 1 eklersem 9 bölü 4 yapar. 9 bölü 4'ün çarpma işlemine göre tersi 4 bölü 9 yapar arkadaşlar. Şimdi benden bu üç sayıyı toplamamızı istiyor. Bunları toplayabilmek için 5 ile 9'u önce ortak bir paydada yazmam gerekiyor. O halde ne yaparım arkadaşlar? 5'in altını 9'la, 9'un altını 5 ile genişletirim. Buradan 9 bölü 45 artı 20 bölü 45'ten artık paydalarım ortak. Yukarıyı da toplarsam 29 bölü 45 gelir. Bir de burada benim 3 tamım vardı. Cevabım 3 tam 29 bölü 45 olur. Şimdi son sorumuza bakalım arkadaşlar. Eksi 2 bölü 5 sayısının toplama işlemine göre tersi A'ymış. Arkadaşlar toplama işlemine göre tersini istiyorsa bizden o halde eksi 2 bölü 5'in toplamaya göre tersi artı 2 bölü 5 olur. Peki çarpma işlemine göre tersi ne olur? Çarpma işlemine göre tersi eksi 5 bölü 2 olur. Artık A'yı ve B'yi bulduğuma göre benden istenilen işlemi yapabilirim. B ile A'yı çarpmamı istiyor. Önce B ve A'yı çarpalım arkadaşlar. Hemen burada yapıyoruz. 2 bölü 5 çarpı eksi 5 bölü 2. Buradaki 5 ile buradaki 5 gider. İkiler de sadeleşir. Geriye eksi 1 kalır. Bir de A ile toplamamı istiyor. O halde artı 2 bölü 5 diyorum. Eksi 1'in altında 1 vardı. Burayı 5 ile genişletiyorum. Eksi 5 bölü 5 artı 2 bölü 5'ten sonucum eksi 3 bölü 5 bulunur. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki videomuzda